Herkese selamlar. Evet, uzunca bir aradan sonra yeni bir üretimhane videosu ve üretimhanemizin son şekliyle sizlerle beraberiz. Bugün normalde sizlere çok isterdim ki ışıklarla videoyu açıp da çekelim ama maalesef benim hiç vaktim yok. Yarın sabah erkenden yola çıkacağım ve işten yeni geldim. Daha yeni toparladım kuşları. Bununla beraber tabii ki elektriği de kestikleri için ışığı açamıyorum. Şimdi bütün kafeslerimizi ayarladık. Geçen sezondan farklı birçok şey var ve bununla beraber çok daha fazla da takımımızla bu sezonumuzu açıyoruz. Farklılıklar nelerdir? Bu videomuzda neler yapacağız? Hemen sizlere bahsedip ardından uygulamamıza geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle ki elimde şöyle bir liste var. Bu listede kuşlarımızın hangi iki kuşun birbiriyle eş olduğu, dişi ve erkek olarak hangi kafeslerde olduğu, hangi düzende ilerlemesi gerektiği, ne kadar bileziklerine kadar yazıyor. Bu benim sezon başına tuttuğum, genelde sezon başlarına tutup sakladığım bir liste. Geçen sezondan memnun kaldığım kuşları da bu sezondan devam edeceğim. Bu sezon geçen sezonlardan farklı olarak takım sayımız biraz daha fazla. Çünkü satılacak kuşumuz da çok fazla. Kendi damızlıklarımdan da fazlalıklar var. Satılacak kuşlardan da fazlalıklar var. Kafeslerden de fazlalıklar var. Burada arkadaşlar 4 tane kafesle opsiyonel olarak sezona geçen sezonlardan farklı olarak başlıyoruz. Normalde sezon başlarında ne takım ne tekleme çok fazla bulunmaz. Yani 1-2 takım ancak olurdu ama bu sezon biraz daha seçenek fazla ve satacağım takımları da üretime sokacağım için siz de en azından bunları görerek aynı geçen senenin ortası ve sonunda olduğu gibi alabileceksiniz. Yani kuşların ürediğini gözünüzle görüp alabileceksiniz. Bununla beraber yavru her zaman olduğu gibi olmayacak. Çünkü daha sezon başı yeni açıyoruz. O her sezon zaten standarttır. Ve kafes sayımız dışarıda 12 tane var. Burada da 5 tane var. 17 tane. Bununla beraber yavrudan da yetiştirdiğim kuşlarla birleştirirsek yani ben bu sayıyı aslında tamamlıyorum. 33 tane de kendi üreteceğim kuşların opsiyon olarak kafesleri burada duruyor. Tabii ki bu 33 takımda bozacağım kuşlar yok. Yani ben onları oradan çıkartayım da vereyim, işte satacaklarımdan onun yerine koyarım diyebileceğim kuş yok. Çünkü kemik kadromu sezon sonunda ben kurmuştum. Ama satacağım kuşlarda tabii ki değişiklik yapılabilir. Onları da zaten ilerleyen zamanlarda konuşuruz. Geldi ve sizlere de şu anda bu halini gösterebiliyorum üretimhanemizin. Hatta şöyle bir geniş açıyla alalım. Siz de bir görün. Bu sezon üretimhanemizde yaptığımız aslına bakarsanız köklü değişiklik ışıklar oldu. Üretime sokacağımız kuş sayısından ziyade şu anda önemli olan arka taraftaki ışık görseli oldu açıkçası. Gördüğünüz gibi normalde geçen sene sadece şu şekilde kafes arkalarını atarken, tek bir yerden aydınlatma yaparken şu anda komple dikey olarak toplamda da 30 metre, muhtemelen 30 metreyi de bir 80 santim kadar da geçik led kullanarak Kuşlarımızın ışıklandırmasını sağladık. Kafeslerimizi attığımızda ilk sultanlara gelecek olursam önce şurayı da bir göstereyim. Muhabbet dişileri de buraya koydum sultan dişilerin arasına. Sebebi şu, zaten hani uçarak zayıflıyorlar, iyi oluyor. Son bir antrenmanlarını da burada yapsınlar. Sonra zaten topluca bu kafesi boşaltacağım. Bizim paşaoğlumuz şöyle yaklaştıralım, cengaverimizi buraya koyduk. Bunlar dediğim gibi opsiyon takımlar, üremeye sokup daha sonrasında göndereceğim. Hatta size şunu da söyleyebilirim. Ben üretimhaneye yani döndükten sonra kuşların altlarını, tabanlarını yıkadıktan, temizledikten sonra buraya da yine 60'lık kafeslerden koyacağım. Mecburen koyacağım çünkü çok fazla kuş kaldı elimde. Hadi mesela burada yavrudan takımlar var ama bakın burada şu arkaya koyduğum kuşların eşleri var. Şurası ve burası komple eş. Yani eş olan kuşları da ayırmak istemiyorum. Çok uzun süredir çünkü tek takılıyorlar salmada. Onların da bu şekilde ayrı olmalarını açıkçası istemem. Şimdi hemen gelelim kuşlarımızın detaylarına, neler var neler yok. Burası açıkçası bakarsanız şu görmüş olduğunuz 12 takımın çoğu 25-24 yıllarının yavruları. Kendi yavrularım hepsi zaten, dışarıdan kuş yok biliyorsunuz. Kendi ürettiğim yavruların 23 yok burada. Diğer tarafa koydum. Kuşların hem görsel açıdan daha güzel durması için bakın renklerini görüyorsunuz zaten. Tabii bu yerinde dursa daha güzel göreceksiniz. Şöyle yavaş yavaş gösterelim. Bunlar satılık değil. Bunlar şu anda sezona hazırladığım kuşlar. Görüyorsunuz. Renkleri gerçekten çok güzel şu anda rainbow'ların. Bunlar alayı üst vasıf. Yani burada orta vasıfta bile neredeyse yok diyebilirim. Kuşlarımın kalitesine bu konuda gerçekten çok güveniyorum. Şurada bir tane babam var. Şimdi bunun yaşı biraz var. Bu mesela 23 bilezik. Bir tane araya koydum çünkü bu kafesi doldurmam lazımdı. Buraya da tecrübeli bir kuş koymam gerekiyordu. Ben biraz böyle hesap kitap yaparak kuşları yerleştirdim açıkçası. Geçen sene de öyle yapmıştım ve bu çok işime yaramıştı. O yüzden bu sene de yine aynı şekilde devam edeyim dedim. Şöyle gösterelim. Bir rahat dursa daha güzel olacak. Hep köşelere kaçıyorlar. Bizim de yuvalıklarımız önde ya, o yüzden tam net gösteremiyorum. Mesela şurada çok güzel bir renk var arkadaşlar. Bakın bunu ben özellikle geçen sezonun sonunda kendime ayırdım. Ve oğlum büyüdü. Şu an 6 aylık. Harika bir renge sahip. Evet, çıpıdı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Uslu uslu duruyor orada.
Yani şu an onlara baktığına bakmayın. Hani ben buradayım, yine bir şey yapmaz da şu an çıkmayı bekliyor. Ben onu göndersem gidecek. Aşkım gel. O gitmeyi bekliyor şu an. Hadi git. Gördüğünüz gibi mesela maması burada kapının önünde. Kediler geliyor bazen yiyor buradan ama diğerleri genelde içeri girmeye korkuyorlar. Şıpıdık daha alışık, hemen giriyor içeriye. Evet, gelelim buraya. Burada da yine rengine, duruşuna hayran olduğum bir oğlum var. Bakın sırtı falan çok güzel geçişleri. 24 bilezik yine kendi yavrularımdan. Oldukça güzel. Burada da 25 bilezik bir yavrum var. Bu da yine violettir. Temiz kanat. Ya bunların mesela yavruyken renkleri bir tık daha farklı oluyor. Bu da mesela yine gövde olarak çok koyu violet. 23 bilezik. Ama kanat geçişi de temiz olmasına rağmen ufak tefek grilikleri var. Bir de mesela bakın kanat titretme olayı bazı kuşlarda vardır. Bu bir hastalık değil. Aklınızda bulunsun, soranlar vardı. Şimdi görünce aklıma geldi. Kanat titretme hastalık değildir. Yani korktuğundan yapar. Çok korkan kuş yapar genelde. Evet, şu orta kısımda özellikle bu kafeste biliyorsunuz bulutun soyları vardı. Şu iki kafese koyuyordum. Hatta geniş açıdan bir alayım. Buraya, buraya ve buraya tek renkleri koymak istedim. Zaten Kremino babam ta sezonun son aylarında ölmüştü. Buraya albino babamı koydum. O da 12 numaradaydı. Burayı komple rainbow yapmak istediğim için çiçekleri bir tık bu tarafa kaydırdım. Şimdi albino babam burada, lutino babam burada ve baba adayı Kreminom da burada. İnşallah yetiştirebilir ve yavru da alabiliriz bundan. Açıkçası bir tık erken eşledim gibi geldi ama yani ayı da geldi aslında. 5,5-6 aylık falan bu kuş. İnşallah baskın gelebilir. Annesiyle eşleyeceğim. Başarılar bakalım bu kuşa. <laughs> Evet, benim aylardır peşinde koştuğum, hatta yıllardır da, hatta şöyle de söyleyeyim size, daha üstünü söyleyeyim. Yıllar öncesinde 2017 yılında eski Google fotoğraflardan bir görsel buldum. Bu kuşun ve dişisinin birebir aynısını kaydetmişim. O dönem muhtemelen birine sordum ben bunu. Ama anlaşamamışız da diye düşünüyorum. Kuşu almamışım. Ama ekran fotoğrafı hala daha duruyor. Ve şu anda yıllar sonra birebir aynısı, renk tonlarına geçişlerine kadar birebir aynı iki tane kuşu eşleyeceğim. Bu da onun erkeği. İnşallah hayırlısı olur. Çok beğeniyorum bu rengi. Yavrularını da alabilirsem çok güzel olacak. Ve bu iki tane soy da Bulut'un yine soylarından. Bakalım, alttakinden yavru aldım ama Bulut'un kendi dişisinden almamıştım. Başka bir dişiyle eşleyip almıştım. İnşallah bunu da alabiliriz. Bu zaten maşallah var, cayır cayır.
Ve gelelim sultanlara. Şimdi sultanlarda kaç takım lutino var? İnanın ben de bilmiyorum. Bir bakalım. İki takım böyle. Burada ne var? 3 olacak. 4, 5. Bu da lutino galiba. Aynen. 5 tane, 6 tane lutinomuz var. Şimdi arkadaşlar 6 takım lutino var ama görüyorsunuz ağırlık zaten onlarda. Bir takım da lutino albino eşlemesi yapacağım. Çünkü bir tane albinonun eşi öldü. Geri kalan kuşlarda da ortaya karışık yapacağız biraz da. Biliyorsunuz heavy ve heavy'den gelme olan var. İşte bir takım ayrıca albinon var. İki takım VF kalıyor. Ama tabii birine farklı bir eşle koyabilirim. Daha belli değil. Bir tane de bu eşantiyon piyedim var. Bu da erkek çıkmıştı. Bunda nasip olursa eş tuttuğu bir kuşla ya da tekleme olarak ya üreteceğiz eş tuttuğu bir kuşla ya da tekleme olarak vereceğiz. İkisinden biri. Şu an bakalım, deniyoruz şansımızı. Sezon sonunda da sultanlar tamamıyla gidiyor. Yani bu sezon alacağımızı alacağız, üretebileceğimizi üreteceğiz. Bundan sonrası için de sultanlarda üretimi durduracağım arkadaşlar. Çünkü bundan sonra muhabbette biraz daha böyle ağırlık verip muhabbeti de ondan sonraki sezona artık bitiririm diye düşünüyorum ama tabii belli olmaz bu işler. Çünkü sezon başlangıçları özellikle Ağustos aylarında beni inanılmaz yoruyor. Çok bir ara gerçekten kafaya esmişti yani kesin olarak bırakacaktım, sonra kıyamadım. Neye kıyamadım diye sorarsanız da şu az önce görmüş olduğunuz rainbow'lar var ya, bunların soyuna kıyamadım. Dedim ki şimdi dağıtırız. Ondan sonra dedim bir daha da pişman olurum. Çünkü hevesimi tam almadığımı ben de biliyordum. Şimdi bakalım, eğer hani yaptığım kuş, ürettiğim kuşlar gerçekten beni çok güzel tatmin eden kuşlar. Ama gel gelelim ki bu sezon başları çok çok yoruyor. Bu kadar işin gücün arasında yarın mesela sabahtan 5'te yola çıkacağım. 10 saat falan yol gideceğim. Halen daha burayla uğraşıyorum. Hani o yüzden bu tarz fedakarlıklar sezon başlarında ve sonlarında çok fazla. Özellikle sezon içinde zaten ayrı bir olay ama sezon başında ve sonunda çok fazla gerekiyor. O nedenle de ben bu süreçte çok yoruluyorum. Artık bir yaştan sonra da işlerim sebebiyle de muhtemelen bunları çok yapamayacağım gibi geliyor. Ama şu an için bunları konuşmak doğru değil. Sadece en azından sultanlar için bunu söyleyebilirim diye bir bahsetmek istedim. Genel olarak bu şekilde. Yani dediğim gibi gönül isterdi ki şu an burayı birçok kuşla da dolduralım. Zaten nasip olursa ben 60'lık kafesleri de yerleri tamamen temizledikten sonra bir köşeye mesela şuraya ikişer ikişer koymayı düşünüyorum. En azından 3-5 takım içine atayım da çok fazla kuş kaldı elimde. Yani fazlalık salmada çok fazla kuş var. Ve bunlar üremek için gerçekten tutuşan hayvanlar. Örneğin şuradaki kafesteki kuşlarla buradakiler eş, bu kafestekiler.
Buradakilerle de buradakiler eş, şuradakiler. Bunlar da kendi aralarında. Bakın mesela şu Rainbow'la eş tutmuş, görüyor musunuz? Rainbow öteki yerlinin kafasını kaşıyor. Yani böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz. O yüzden yani bunları en acilinden eşlemem gerekiyor ki hayvanlar da artık sezonun başlangıcının bir farkına varsınlar. Çünkü sezon sonunda eşten ayırdığımız için belli bir süreden daha fazla bekletmek istemiyorum ki düzenleri bozulmasın. Bakalım duruma göre hareket edeceğiz artık. Ben de sizlere ilerleyen günlerde bilgilendireceğim. Yine düzenli aralıklarla da video atmaya çalışacağım. Biliyorsunuz tatil zamanı çok fazla video çıkmıyor. Çıktığı kadar da size atmaya çalışıyorum. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz inşallah dişilerin eşlenmesi olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.